Merhaba arkadaşlar, ben Erkin. Burada sizlerle birlikte The Amazing Spider-Man oyununu oynuyoruz. Oyun gerçekten çok güzel ve Spider-Man serisinin en son çıkan oyunu. Haydi başlayalım. Oyun gerçekten her yönden çok güzel bir oyun.
Peter, what are you doing here? Here to get you out of this asylum. But
Her Spider-Man, yani her Marvel oyunu gibi filmdeki şeyler çok olsa, hatta ilgisi bile olmasa da bazen güzel yani.
out of good reason. I know, it's crazy. Time's running out, Connors. Something bad is happening.
Aranızda yani çizgi romanlarını okuyan var mı hiç bilmiyorum ama ben okuyorum.
Something really bad.
Size de okumanızı tavsiye ederim, çok güzel. Daha bu sene yani 2014'te ikinci filmi çıkıyordu Amazing Spider-Man 2. İnşallah izlersiniz. Bölüm 1. Oscorp is your friend.
Progress. Hey there.
Gwen.
Hey.
<laughs> Thanks for coming with me, Pete. You're brave. We're gonna have to be careful here.
Gwen'in saçları tam yapmamışlar.
We have to be here after hours.
I hope it's better than the first time I snuck in. That was not fun.
We're not sneaking. We're investigating. Weird things happen here after hours. It's stuff that Dr. Smythe's trying to get rid of.
Oscorp.
He's not a bad guy, you know?
Evet.
He wants to turn his company around.
Oscorp'a getirdi bize. Bir şey de anlamıyoruz.
Yeah, that's what the video said. So, what exactly is rotten in the state of Oscorp?
Mümkün olduğunca çevirmeye çalışacağım size.
I think they're continuing Dr. Connor's work.
Abone olmayı ve like yapmayı unutmayın.
Cross-species experiments. Come on.
Whoa, whoa now. Like, making more lizards?
Making more everything. I'm not sure, but we're gonna find out tonight.
Her şeyi yapıyorlar mı?
Oscorp has the geniuses and the resources.
Bu mal bir harika dostum.
Why can't it be a benefit to people?
Kanaldaki diğer kişiler Kutalmış, Oğuz ve Ahmet.
That's why I came back. And Dr. Smythe wants to change things.
I know. His brilliant research will usher in a new era for all humanity.
Ve ben Erkin.
Huh. Okay, just wait a second.
Sanki hackerlık yapıyormuş gibi altı üstü bir şifre gireceksin.
Machine.
Anam.
The path to our future.
Gerçek omurga gibi ya.
Well, definitely safe out here. We'll never get in.
Oscorp'u hiç anlamadım, anlamayacağım.
We're in. Keep your head down.
Başına ne ediyorlar? Gizli iş yapıyor Gwen.
Wow, look at all this.
Ne?
I knew Dr. Smythe was the nanobot guy, but I had no idea he had big bots too.
Gizli iş yapıyor kesin Gwen. O robot ne için abi?
I can't believe you get to play with this stuff every day.
It never gets old.
Olmaz, ayırmayacağım mouse. Anam Rhino. Büyük adam.
God, this could be proof they're continuing Connor's work.
Rhino işte ya. Geliyor. Ben! Yok canım, sen onları geçeceksin geçeceksin.
You were the one that had to sedate him.
Elektriği verirler.
Still move like that. I'm sorry. I gave him everything we had.
Geldi de hemen endişelenip.
Is everyone okay? Gwen?
Evet, biz okeyiz.
Are you all right?
Aa, kolundaki şey güzelmiş.
Yeah, thanks, Dr.
Bana bir tane versene ya.
Smith.
Parası neyse öderiz ha.
Kids are in big trouble. What are you doing here? It's okay. It's okay. You're with me. What are you doing here, Gwen? You know you're not supposed to be here after hours. Especially with a guest.
Dr.
Bu ben kaldıramadı olayı.
Smith, I am so, so sorry. This is my friend, Peter Parker.
Peter Parker.
Aa merhaba, ne örüyorsun?
I've heard about you.
Ha, Peter Parker ben.
I'm hearing a lot about you tonight.
Söylemeyeceğim Spider-Man orada.
So, why are you here? I'm totally to blame, Doc. I'm amazed at what you've done with Oscorp. When I heard about the changes you were making, nanobots, I wanted to see them for myself.
İkisi de bana garip garip bakıyor, söyleyeyim. Çok kötü.
You worked with Connors, right? Funny finding you here now as I waste my time trying to dispose of these cross species.
So this is a cross species? You promised me that all of Connor's work was over. But how many more do we keep here?
I told you the truth, Gwen. The experiments have stopped, just not as early as I'd hoped. No more humans turning into animals like Connors did. But what you see here is what happens when an animal gets a nice dose of human DNA. Here, follow me. I trust you'll keep everything you see in the strictest confidence.
Evet, takip ederim seni. Yeşil yeşil. Sarmaşık desen değil. Sümük desen o da değil.
Huh.
Ne oluyor ya? Allah'ım tipe bak, içindekine bak ya.
Another one of these cross species?
This is crazy. The lizard almost destroyed the city.
Çılgın diyor.
What rational mind would continue to create these things?
Changing the ethics of a large corporation takes time. Now, some scientists argue that these pathetic creatures have some benefit, but they lost that argument.
He yavrum he.
As of tonight, these cross species disappear. We're shipping them to our biolab for safe disposal. Out of sight, out of mind.
<laughs> Gelen profesöre bak ya. Tipe bak ya. Öyle yürünür mü ya?
Has this thing eaten today?
Oscorp'tasın. Tablet mi o? Son not defteri falan mı ya?
It always looks like that. They went farther with Connor's work than we realized.
Tablettir.
The species in this room are incredibly dangerous and highly contagious.
Tip tip bakıyor şimdi.
Hence the containment units.
Hey, where'd he go?
Valla gitti.
Come on out, little fella.
That little fella is a walking disease. Any direct contact with it leads to infection. Infection leads to death. Or becoming a cross-species yourself.
Kuyruklu ya. Sen üstüne basına bir şey giydirir.
I want to keep you human, Parker.
Çoluk çocuk oynuyor bu oyunu.
Let's keep moving.
Is there a cure?
Well, for these things, no.
They were never human to begin with. They were born in a petri dish.
Yine geliyor profesör tipli.
For the poor humans it infects, unfortunately not.
Tablet falan değilmiş.
Attempts to develop an antidote have been unsuccessful. I don't want to seem cruel, but you have to understand that thing is pure vermin. Creatures like this brought Europe to its knees with the plague.
Yatak mı o? Buraya gelmiş.
Well, I don't think he likes me.
That's strange. It only reacts like that when it's around other...
Beni sevdi diyor.
I mean...
Ulan Peter ne adamsın ya.
Other handsome guys like me? I'm used to it.
Unlike robots, biological creatures are unpredictable.
Ulan Peter ne adamsın. Ulan Peter ne adamsın.
Predictable, huh?
Bir şey saplıyorlar orada.
What is that? An iguana? This has to be the strangest office tour I've ever been on.
Zincir mi takmış?
<laughs> Don't worry, Parker. Our next stop is the Nanobot Lab.
Kafada diken.
What you see.
Neyse ki donmuş. Hihi.
Excuse me, Dr. Smythe. I need someone with special clearance to help me take this down to B sector.
No, I don't have time for this.
Ne var onun içinde?
Gwen, maybe it's a good thing you're here.
Bakacağım. Bakmazsam ölürüm. Çekil.
You can deal with some of this bureaucratic nonsense. A punishment for trespassing. Go with him and catch up with us when you're done.
Doctor, I think I'll escort her. You know, make sure she doesn't get
Scorpion. Evet, çizgi roman yıldızımız. Çok severdim ya.
I understand.
Çok okurken.
The beast is as enthralled by beauty as man is.
Bayağı güzel karakter.
Meet me in the lab when you're done. And don't wander off. It's an order, Miss Stacy.
Sure, Dr. Smythe. Come on, Pete.
Evet diyor da.
Great meeting you, Doctor.
Kesin Scorpion bu.
Likewise, Parker.
Is that... You gotta be kidding me.
Sen niye Peter şeye getiriyorsun?
Taking things a little far.
İşe mişe karıştırıyorsun.
It's a terrible legacy, but Dr. Smythe says we're putting it in the past. I believe him.
Anam. Ben olacağını biliyordum böyle şeyi.
What? What did you do to him?
Demet demeyin.
I didn't do anything.
Bir şey yapmadı o ya.
Peter, I think it senses your blood.
Ne oluyor ya?
It's clearly reacting to something.
Ben böyle olacağını biliyordum yani. Gwen'in suçu hepsi.
Shouldn't have brought you here.
Aptal Gwen.
I can help.
Dr. Smythe, something is wrong.
Neyse ki buradayız. Spider-Man'iz ya. He, vurma lan da.
Everyone, evacuate now!
Yeah, I'll sign a waiver later. I can help.
Dum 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 dum.
Sorry, gotta clear this area.
Hani nasıl cam yapıyorlarsa kurşun geçirmez cam yapmaları lazım. Bizi niye bırakıyorlar?
I'm leaving you.
Mr. Connors started this, and I want to finish it on my terms. Peter, you can't help.
Sen niye gidiyorsun ya? Benim gitmem lazım.
Someone else can.
What?
Şimdi.
A rat! We gotta put a stop.
Aa, baba geliyor.
What do we do?
Emergency shutdown!
İşte bu yüzden benim gitmem gerekirdi. Ama Gwen'e saplayacak.
What?
Abo, elime sapladı.
Peter?
Gwen'e bir şey olacak, ben biliyorum.
No. This can't be happening.
Iguana da gitti ya az önceki zincir takan punkçı.
No, no, Gwen, look at me.
Anam, cüce de geldi bizi seven.
All right,
Anam cama yapıştırdı. Ne örüyorsun lan sen benim kıza? Nereye gitti lan? Evet. Komşunuz örümcek adam geri döndü. Kurtar diyor. Bu Web Rush modunu çok seviyorum.
Gwen, are you okay?
I'll be fine, thanks.
Evet, I am okay. Sana ne olay?
Get me to the quarantine area. I can help you save the other scientists from there.
Açıl. Açıl.
These robots look like they want to eat me for lunch.
Robotlar.
They've been programmed to defend us against cross species, which I guess you technically are.
Açılsa kapı. Aç.
So, yeah, watch out, Pete.
Robotların mı izlememizi istiyor? Bak mouse da gidiyor. Heh. Açıldı.
Oh my God, did you see that?
Don't worry, Gwen.
C, I am C, I am very very C.
Maybe you can web swing across.
Evet, işte en sevdiğim bölüm. Dın dı dı dın.
What if these things get out of Oscorp?
I don't want to think about what ifs right now.
Dın dın dın.
More robots! Watch out!
Sen burada bekle bebeğim. Ben işi halledip geliyorum.
Does every robot have to attack me?
Geldi gene. Aa! Ortadakine. Şimdi şöyle bir web strike'da başlayalım. Sonra atağa geçeriz. Dunk. Hadi. Dotke devam et. Atak. Kafayı vurdu. İşte Spider-Man oyunu.
Okay, Gwen, find a light path.
Web Rush Mode. Gwen.
Time to get out of here.
Gwen'i alalım. Nereden gideceğiz? Heh, yer var. Belki o yanlış kapı. Vay kertenk. Vay akrep vay. Bir şey olmaz canım, elektrikli o. Senin kırdığın cam değil.
The door's been sealed.
Hı.
We need to find another way.
Başka bir yol bul diyor.
Great. Oscorp security system.
İşte lazerler mazerler.
Quarantine's on the other side. Stay here, Gwen. Come back to get you.
Burada bekle dostum. Dostum mu? Yok canım, sevgilim. Evet. Kapıyı açtık. Web Rush mod. Bir daha bir uçalım. Evet, Web Rush modu bayağı seviyorum. Bazen de şey oluyor böyle. Sen niye tırmanıyorsun hep oraya?
9 point here. Find a way to open the sealed door from the other side.
İşte webshot.
L shift. Ya niye vuruyorsun sen? Niye vuruyor bu? He, anladım. Tamam. Biz L shift'le basma tuşuna aynı anda basıyormuşum. Basacak basacak yapıyormuşum yani. Evet. Hayat sürprizlerle dolu. Ne alakası varsa. Örümcek ağı var bende. Çeliği bile durur. Uçağı bile durdurur oğlum. Ne diyorsunuz siz? Evet, böyle garip garip artistlenmeler yapacağım. Arka direkt oraya varmadan interact yapacağım. Sonuçta Spider-Man'im. Her türlü dağıtırım. Uç bakalım. Sen de uç. İşte. Ağımız var maşallah. Bereketli ağ atma mekanizmamız var. Aa, evet geldik. Ne yapıyorsunuz? Oo, bizi de mi düşman?
Who else wants some?
Dostuz biz. Her şey mükemmel. Tam anı yakaladım vallahi. Basket maçında kameraman gibi.
How you like me now?
Hepsi gitti.
Okay, Gwen. I'm getting you to safety.
Thanks, Pete.
Şimdi nereden gideceğiz? Hah, oradan. Açtık ya. Açıl. Ha, hastane. Yok. Ne hastanesi? Küçük. Revir diyelim biz ona.
I need to get the others before this really gets out of hand.
Pete, I think we both know that this is already out of hand. Dr. Smythe will have some answers. Find him.
I'll try, but Gwen, I have to ask. What's gonna happen to you?
I don't know.
Yemin ediyorum o şeye dönüşürse
It's not going to be good. I'm infected, Pete. We all are.
ayrılırım senden.
You remember what happened to Connors? This only leads to one thing.
Ulan Peter Parker ya. Lan ne adamsın ya.
But what about the antidote? If it worked before, then
Tight giyip geziyor ortalıkta.
Connors was exposed to an earlier strain. You couldn't even call it a virus back then. It's evolved, mutated. There's no antidote to cure this.
what if I stop all the cross species?
There's no question they should be stopped, but even if they are, there's still a risk that the virus will spread.
Gwen, stay calm. I'm not gonna let anything happen to you, okay?
Evet.
We'll figure it out. I'll find Dr. Smythe and the others. Hopefully, it's not too late.
Doktor ne?
Wait, Peter. Take the Ozphone on the table.
The what?
It's the name of the Oscorp phone. It's still a prototype, but at least I'll be able to call you.
Okay, I'll get back as soon as I can.
Silah sesleri geliyor. Level up. Evet. Evet. Shattered Diamonds'da olduğu gibi bunda da böyle şeyler var. Şunu alalım. Bir de şundan alalım. Alınmıyormuş. Tamamdır. İşimiz.
Did Smythe make it?
Ne kadar çok şey yazmış profesör.
Yes, I got him and the other scientists to the quarantine.
Dr. Connors.
They're all infected.
V kökü.
And the cross species?
Hiç anlamıyorum.
Where are they?
I tried to stop them.
Hiç anlamadım.
They escaped.
Bir sürü şey var.
You caught me, the lizard. Why should these creatures be any different?
Ve lütfen abone olun. Yani videoları izliyorsunuz.
You have no idea.
Abone de olun yani. Emeğimizi ver. Hakkımızı verin. Hala bölüm 1 Oscorp is your friend'deyiz. Manhattan! Seviyorum burayı. Spider-Man uçmak için bulduğu yer. Evet, şehirde uçuyoruz herhalde. O yani yapacağımız iş. Dın dın. Gider de konar ya yani. Tüner oraya. Böyle ayaklar falan acımaz hiç. Dizlerde bir ağrı falan olmaz. Adam örümcek sonuçta. İniyoruz bakalım. İşte.
Gwen, you okay?
I don't know. I have to stay at Oscorp till we find an antidote. We can't risk spreading the infection to the outside.
I know someone who can help.
Be careful, Pete. Dr. Smythe is programming his robots to capture all cross species. That may include you.
Whoa!
Ne oluyor ya?
What is that? Huh. I think I'm gonna love this phone.
Tam yerdeyken mi olmadı daha tam yerdeyken. Şimdi tam yerdeyken yükseleceğim. İzleyin. Yer değil, binaymış. Şimdi olacak. Oradan da göreve.
As you can see, the creature has stopped its rampage in the center of the park.
Direkt göreve geçti ya.
Now that we can have a good look, we can confirm this is not the same reptilian creature that recently terrorized Manhattan.
Robot yeneceğiz.
Strangely, it's...
Demiş. Şu sunucu var ya. Sunucu. Hoppa. Kurtardım dostum.
Get to the helicopter!
Helikoptere gidiyor. Ne yapıyor? Boyut kapısı mı açıyor? O ışık ne? Ya kalkan yapıyormuş. Iguana orada kaldı yalnız.
Okay, Smythe. This is a little bit of overkill.
Küçük diyor ya, küçük diyor ya. Peter Parker ne adamsın ya?
Hey, come back! I'm pretty sure he's talking to you, right? This is not good!
Kötü değil diyor, evet. Aha, evet, gerçekten de öyle. Web Strike, boom, böyle eritirler.
Had enough?
Web Strike, boom, böyle eritirler.
That was for free!
Alttan geç. Web Strike, boom, böyle eritirler.
Love that!
Bacakların arasından. Daha Web Strike'lık yer mi var? Yere düştük.
Aw, feeling a little vulnerable.
Geliyor. Biz niye yerdeyiz ki?
The robot's Achilles heel is on his back.
Burada olmuyor.
Gotta move faster to get behind him.
Hayır. Arkasına geçmem gerek. Ya kaçırdık ya, az önce oluyordu. Şuraya gidelim de bari. Gidelim de bakacağız. Heh.
That's on his back.
Oraya gitmemiz iyi oldu. Boom. Eritirler. Ben Peter Parker. Ve ben tight giyiyorum.
Uh-oh.
Örümcek sisleri. Oraya giderken web strike bulmak.
It's now or never. I gotta hit this guy.
Heh. Kabloyu çek.
Love that.
Bul. Vur, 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 vur.
Strike while the robot?
Şeyden kaç. Vur, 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 vur. Kabloyu şeyden kaç gene. Gözü çek. Daha onlar da mı çalışıyor? Jeneratör mü?
Oops. Did I hit him?
Guidance system, or was it something you ate?
Nasıl halledeceğiz? Burada düşünmeyelim. Şuraya uçalım direkt.
Yes.
Şöyle.
This thing once and for all.
Web shoot.
Motorized joints help it get around. Ha ha! How do you like them webs?
Evet, jeneratörlere web shoot yapıyoruz. Örümcek ağının güçlülüğünü katlıyoruz. Sesini biraz kıstım. Az önce bir kastı. Üzgünüm. Küçük bir olay oldu. Herhalde fazla yüklenme sonucu. Şimdi ne yapacağız? Bir yere konmam lazım. Harika. Refresh mod. Daha jeneratör var.
Nice. Now for the other one.
İşte. Şuraya tüneyelim. Oradan bakalım bir de. He, varmış daha. Evet. Yere düştü.
I'm putting an end to this.
Heh. Deaktif.
Any last words before I put you in the scrapyard?
Niye vuruyorsun oğlum sen?
And here it comes.
Füzeler.
Open your mouth. Wider.
İçine girsin. Ulan Peter Parker ne adamsın ya. Bir de yürüyor var da. Uprage gelmiş, onu alacağım. Şunu alacağım. İşte böyle. Chapter 2 Escape Impossible. Arkadaşlar ben bu videoyu, yani ilk bölümü burada bitiriyorum. Lütfen abone olmanızı bekliyoruz. Beğendiyseniz like yapın. Görüşürüz.